Sen evinde uyurken sıcacık yatağında, kanatlandı fidanlar terörün batağında, semada uçanlarla yarışın atağında, ağarırken tan yeri uçup gittin cennete. Kuşlar gibi özgürce iki kanadı taktın, çetin kış şartlarında şehadet diye aktın, semada pervaz edip melaikeye baktın, ağarırken tan yeri uçup gittin cennete. Lapa lapa yağan kar beyaz bir kefen oldu, Ömrünün baharında güleç cemalin soldu. 13 şanlı tabutun melek kanatlı koldu, ağarırken tan yeri uçup gittin cennete. Geceye yağan kardan cennette çiçek açtı, Kararan ufkumuzda aydınlık nurlar saçtı. Toprağa düşen kanın şeref nişanı taçtı, Ağarırken tan yeri uçup gittin cennete.